Teşvik ve e, sakındırma sınırlarını aşıyor değil mi hocam? Yani bu tergip ve şey babından, terhip babından söylenmiş deniliyor.
Teşvik, teşvik değil bu. Bu teşvik, bu günaha teşviktir, günaha. Bu harama teşviktir. Allah'ın teşviki yetmedi mi? Niye kıymete kanaat etmiyoruz? Allah'ın kelamı yetmedi mi?
Bir de
Kaldı ki bu teşvikler niye öncekilerde yok? İmam-ı Azam on yedi tanesini kabul etmiş. Müsnedine onun içinde on yedi tanesini almış.
bir de asılların yerine geçmiş tabii. Yani bir asıllar örtülmüş.
Ondan evvel yüz yıl evvel efendim niye Malik'te görmüyoruz? Ondan elli yıl evvel niye Ma'mer bin Raşid'in camiinde görmüyoruz? Ondan otuz yıl evvel niye İmam efendim Zeyd'in camiinde görmüyoruz? Ondan evvel ki mecmualarda niye görmüyoruz? Anlatabiliyor muyum? Yani dokuz on tane elimizde daha önce yazılmış e, ilk yüz elli yılda onlarda yok. Niye burada çıkıyor? Bir de bu ayrı bir problem. Demek ki bu teşvik primleri din adına uyduruluyor. Bir de Hasan Bey senin söylediğin mesele bu din diyor.
Evet.
Bu din diyor. İşte buna da Kur'an aynen şöyle diyor. Diyor ki Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Etuallimunallâhe bidin. Zümer on altı idi değil mi?
E, Hucurat.
Şey, Hucurat on, Hucurat on.
Hucurat on altı.
Yani Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Dolayısıyla işte bu Allah'a din öğretmektir. Ve Müslümanlarda ahlak kalmaz. Niye kalsın? Ahlaklı olmak için bir gerekçe yok ki. Yani hile yapıyor, hurda yapıyor, zulmediyor, haksızlık ediyor, başkalarına iftira ediyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ama nasıl olsa bekliyor. Kadir Gecesi gelecek. Tamam. Nasıl olsa Kadir Gecesi gelecek. Et edebildiğin kadar kim tutar seni? Bu, bunların teşvikle alakası yok. Teşvik diye diye günaha teşvik ettiler.
Evet.
Bunlar tergip ve terhip hadisleri diye bir şey uydurdular. Allah'tan korkmadan. Yani teşvik anlamına gelir.
Evet.
Tergip, rağbet oradan gelir.
Evet.
Bu kategoriyi uyduranlar aslında kendileri de günaha teşvik ettiler. Ve ümmetin geldiği yer ortada. Ümmetin haline baksanız Allah aşkına. Onun için neden namaz kötülüklerden alıkoymuyor? Neden namaz fuhşiyattan alıkoymuyor? Aşırılıktan?